Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. İlköğretim matematik öğretmenliği ve lise matematik öğretmenliği için ortak konumuzdur arkadaşlar. Bugünkü konumuz matematik felsefesi. Hızlıca matematik felsefesini atacağım. Ondan sonra matematik tarihiyle alakalı videomu da paylaşacağım arkadaşlar bu videonun akabinde. Biliyorum sınava az kaldı. Yani panik yapıyorsunuz. Çok fazla soru geliyor ama elimden geleni yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizler için araştırıyorum, not çıkartıyorum vesaire. Biraz yavaş oluyor. Video yüklenmesi bile sadece 10 dakikalık video bile 4 saatim alıyor. Yani düşünün yani bu işler o kadar pratik olmuyor maalesef. O yüzden elimden geleni yapacağım. Sizler de alan eğitimine çalışın, ihmal etmeyin. 15 tane soru geliyor biliyorsunuz. O yüzden yani sizi kurtaracak olan alan eğitimidir arkadaşlar. Burada 15'te 15 yaparsanız eğer ya da 1-2 tane fire verirseniz diyelim gayet iyi olur ve netlerinizi yükseltir. Hemen başlayalım fazla laf yapmadan. Şimdi arkadaşlar matematik felsefesi önemli bir konu. Soru gelsin ya da gelmesin bütün matematikçilerin aslında bilmesi gereken bir konu. Neden? Matematik neye dayanıyor? Neden var? Nasıl var? Gerçekten var mı? Vesaire. Bu matematikçiler milattan önceden itibaren başlamış tartışmalar arkadaşlar. Filozofların tartışmaları daha çok. Matematikçi ve filozofların özellikle de son 100 yılda daha da şiddetlenen tartışmalar var arkadaşlar. Şimdi özetle ve anlaşılır bir dilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi matematik felsefesi neyle başlamış? Tanımsız kavramların kabulüyle başlar arkadaşlar. İlk önce bildiğiniz gibi nokta gibi mesela tanımsız kavramlar var. Onların kabulüyle başlıyor. Daha sonra diğer bilimlerle matematik arasındaki en önemli fark nedir? İspattır arkadaşlar. İspat edilebilirliği en önemli farktır. Şimdi biz 4 tane matematik felsefesine bakacağız arkadaşlar. Birincisi mantıkçılar, yani temelciler ve mutlakçılar deniyor. Aslında mutlakçılar mantıkçıların bir alt kolu ama beraber alabiliriz. Platoncular var, yani realistler, gerçekçiler deniliyor. Biçimciler var, yani tanımcılar, formalistler. Zaten kelime anlamı da aynı bunların. Ve sezgiciler var, yani diğer adıyla inşacılar, yapımcılar deniyor arkadaşlar. Şimdi bunları inceleyelim. İlk önce mantıkçılık felsefesinden başlayalım. Bunun önemli isimleri var arkadaşlar. Giuseppe Peano var. Giuseppe Peano 1858 ve 1932 yıllarında yaşamış. Yani hem 19. hem de 20. yüzyıl matematikçisi, filozofudur aynı zamanda. Bunun önemli olan şeyi arkadaşlar Peano aksiyomları en önemli çalışması ve Peano aksiyomlarıyla tanınan bu ünlü İtalyan matematikçidir. Ve bunu birazdan açacağım arkadaşlar. İkinci bu grubun temsilcisi, bu akımın temsilcisi Frege'dir arkadaşlar. Gottlob Frege. Bu da 19. ve 20. yüzyıl matematikçisi olarak kabul edilir. Modern matematiksel mantığın ve analitik felsefenin kurucusu sayılan Alman matematikçi arkadaşlar. Ve Richard Dedekind var. Dedekind de 1831 ile 1916 yılları arasında yaşamış ve matematik tarihindeki en büyük isimlerden olan Gauss'un son öğrencisi Alman matematikçidir arkadaşlar.
Genellikle Alman matematikçiler bu akıma şekil vermişler. Ve Bertrand Russell da arkadaşlar 1872 ve 1970 yıllar arasında yaşamış 19. ve 20. yüzyıl matematikçilerden gene çok önemlidir. İngiliz matematikçi ve filozof. Mantık ve matematik ilkelerine dayalı bir felsefe anlayışı geliştirmeye çalışmış arkadaşlar. Burada bilmemiz gereken özellikle Peano var, Frege var ve Russell var arkadaşlar. Dedekind de önemli tabii ki ama bunlar daha önemli. Evet, devam ediyoruz. Ve bunlarla alakalı birkaç notumu paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi mantıkçılık nedir aslında? Bilgi kesin ve garantidir diyorlar. Yani bilgi kesin, garanti, değişmez ve yeniliklere de kapalıdır diyorlar. Mantıkçılığın temelinde doğal sayıların inşası olarak kabul edilen Peano aksiyomları var arkadaşlar. Şimdi Peano aksiyomları nedir? Peano, İtalyan matematikçinin bulduğu doğal sayıların temelini ve aritmatiği 3 sembolle açıklamış ve 5 postulat vermiştir. Bunlar şimdi 5 tane postulat geliştirmiş arkadaşlar. 0 bir sayıdır. İkincisi herhangi bir sayının ardılı ya da ardışığı da bir sayıdır. Mesela 3 sayıysa bir sonrası 4 de sayıdır vesaire. Aynı sayıların ardılları farklı bir sayı olamaz. Yani iki tane sayı aldık x ve y. Bunların ardılları farklı bir sayı olamaz. 0 hiçbir sayının ardılı değildir. Çünkü ilk başta 0'ı kabul ediyoruz arkadaşlar. Ve 0'a ait bir özellik başka bir sayıya da aitse bu durumda o özellik tüm sayılara ait olmalıdır. Mesela 0'a ait bir özellik 1'e de aitse o zaman bütün sayılara da aittir. Ama sadece 0'a ait olan bir sayı, mesela çarpmada yutan elemanı özelliği olması 1'e ait değil. O yüzden onu genelleyemeyiz gibi. Bu Peano aksiyomlarını geliştirmiş arkadaşlar ve Peano'nun yaptığı çalışmalar Russell'ın, İngiliz matematikçi Russell'ın Principles of Mathematics adlı çalışmasına destek bulmuştur. Bu da önemli bir çalışma. Russell da yani bu mantıkçılık felsefesine destek vermiş. Ve Frege'nin aritmatiği, Russell ise tümüyle matematiği mantığa indirgemeye çalışmışlar arkadaşlar. Yani tamamen mantığa indirmeye çalışıyorlar. Bunun için zorluyorlar. Ama o zaman da neler ortaya çıkıyor arkadaşlar? Paradokslar ortaya çıkıyor. Mesela Russell paradoksları falan var. Bazı çelişkiler ortaya çıkmaya başlıyor. O da ayrı bir konu. Öklit dışı geometrilerin varlığı mantıkçıların bir kolu olan mutlakçılara bir darbe vurmuştur arkadaşlar. Yani aslında bunların çalışmaları etkilemiştir. Bunlar hangi geometriler? Riemann geometrisi ve hiperbolik geometri biliyorsunuz. Bulunduktan sonra öklit dışı geometriyi sadece savunan bu mutlakçılar arkadaşlar bir darbe almışlardır ve mantıkçının içinde tüm matematiksel teorem ve aksiyomlar vardır. Yani tüm matematiksel teorem ve aksiyomları kabul ediyorlar arkadaşlar. Yani işi bir mantığa dökmeye çalışıyorlar. Adından da anlaşılabileceği gibi. Ve diğer felsefelere de geçelim arkadaşlar. Platonculuk. Şimdi Platonculuk da bildiğiniz gibi Platon'dan geliyor arkadaşlar. Eflatun, yani İslam aleminde ismi Eflatun diye de geçer. Milattan önce 428'de doğmuş ve Sokrates'in öğrencisi olan Yunan filozoftur arkadaşlar Platon. Biliyorsunuz Yunanistan'da da Atina'da ilk yükseköğretim kurumunu inşa etmiştir ve kapısına da ne yazmıştır? Geometri bilmeyenler giremez yazmıştır arkadaşlar.
Yani Platonculuk biraz da dinsel güçleri de içine katıyor arkadaşlar. Mesela matematiksel nesnelerin zamandan, mekandan ve onu düşünen insan zihninden bağımsız olarak var olduğunu iddia eden felsefi görüştür. Yani bu zaten matematiksel olarak kullandığımız nesneler, kavramlar hepsi var. Biz bunları keşfediyoruz diyorlar arkadaşlar. Yani yaratılmış var, biz de bunları buluyoruz diyor. Ve eğer matematiksel bir önerme akla yatkın geliyorsa onun doğru ya da yanlış olduğu kanıtlanabilir diyor. Akla yatkın bir şey geliyorsa, bir önerme varsa ya doğrudur ya da yanlıştır. Başka bir felsefede de bunun eksiklik kısmını göstereceğim arkadaşlar. Yani tamamen doğru ya da yanlış olarak kanıtlanamayan da önermelerin olduğunu veren bir matematikçimiz var. Onu birazdan anlatacağım. Yani Platonculuk bu şekilde ve günümüze kadar da etkisini korumuş. Çünkü dinsel güçlerle vesaire uyumlu olduğundan dolayı arkadaşlar genellikle kabul görmüş bir yaklaşım. Ama buna da tabii ki karşı çıkan felsefi akımlar var. Ve üçüncüsü biçimcilik arkadaşlar. Diğer adı da formalistlik. Şimdi bunun önemli bilim adamları kimler formalistlikin? David Hilbert 1862-1943'te yaşamış arkadaşlar. Şimdi David Hilbert kimdir? Alman matematikçidir arkadaşlar. Geometriyi bir dizi aksiyoma indirgeyen ve matematiğin biçimsel, yani burada önemli olan kavram biçimsel. Matematiğin biçimsel temellerinin oluşturulmasına önemli katkıları olan Alman matematikçi arkadaşlar. İntegralli denklemlerle ilgili çalışmalar yapmış ve fonksiyonel analizin gelişmesine öncülük etmiştir arkadaşlar. Yani matematikteki biçimsel temellere önem veriyorlar. Ve Kurt Gödel var. 1906-1978 yıllar arasında yaşamış 20. yüzyıl önemli matematikçisi arkadaşlar. Aslında Avusturya asıllı, daha sonra ABD'ye göçüyor. Yani ABD'li matematikçi kabul ediliyor. Ve biraz önce dediğim eksiklik teoremini geliştirmiştir arkadaşlar. Yani eksiklik teoremine göre ispatlanamayan önermeler de var arkadaşlar. Yani öyle bir önerme söylüyor ki bu ispatlansa farklı bir durum, ispatlanmasa farklı bir durum. Artık bir paradoks oluşuyor gibi. Yani her şeyi matematikle açıklayamayız diyorlar. Birazdan değineceğim ona. Alan Turing vardır arkadaşlar. Biçimcilik yani formalistlik felsefe akımının temsilcilerinden. Aynı zamanda 1912-1954'te yani 20. yüzyıl matematikçi ve filozofudur. İngiliz matematikçidir. Kriptologtur. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanların bu şifrelerini falan kırmıştır. Bilgisayar biliminin kurucusu sayılıyor arkadaşlar Alan Turing'de. Ve bununla ilgili notlarımıza geçelim. Şimdi amaçları, bu biçimcilik, formalistliğin amaçları nedir? Nedir? Amaçları matematiğin tutarlılığını güvence altına almaktır arkadaşlar. Bir biçim, bir kalıba sokmaya çalışıyorlar ve matematiği tutarlı olarak göstermek istiyorlar tamamen. Sezgicilere ve mantıkçılara karşılar arkadaşlar.
Mantıkçılara tamamen karşılar, sezgicilere de karşılar. Birazdan sezgicileri de vereceğim. Gödel meşhur eksiklik teoreminde, biraz önce bahsettiğim teoremde biçimsel bir sistem içerisinde doğru veya yanlış olduğu kesinlik içinde belirlenemeyecek önermeler olacağını, yani özetle matematiğin bütün sorulara cevap veremeyeceğini kanıtlamıştır arkadaşlar. Bu teoremde arkadaşlar yani bütün sorulara matematikte cevap veremeyiz diyor. Doğru ya da yanlış olmayan önermeler de vardır diyor. Bu yaklaşıma göre matematik soyut nesne ve ilişkileri konu alan simgesel bir sistemdir arkadaşlar. Yani soyut kavramlar vardır ki tamamen simgeseldir. Öyle ki sistem oluşturan terimler anlamsız birer simge, ilişkileri dile getiren tümceler ise içerikten yoksun birer önerme kalıbıdır. Yani varlığı yok diyor arkadaşlar. Hani Platonculuk ne diyordu? Var diyorlardı zaten ve bunları biz keşfediyorduk. Peki bu biçimcilik ne diyor? Bunlar sadece bir simge, bir biçim. Yani bunlar normalde yok diyorlar. Ve biz bunlarla alakalı kabullerimizde bunlarla ilgili tümceler var, ilişkiler var. Bunlarla ilgili matematik yapıyoruz. Bu önermeler kalıbıdır diyor arkadaşlar. Hani bizim kendimizin kurduğu bir dünya diyorlar açıkçası. Ve sezgicilik arkadaşlar, inşacılık son olarak da bu. Brouwer ve Heyting önemli temsilciler arkadaşlar. Onlar çok önemli de değil aslında. Sonlu adımda inşa yöntemiyle matematiğin sezgisi olarak bildiğimiz doğal sayılar üzerine kurulabileceği tezini savunurlar. Yani bütün matematiği biz doğal sayılar üzerine inşa ede ede kurabiliriz diyorlar. Yani sayı, küme gibi matematiksel nesneler zihinde inşa edilebilirliği ölçüde varlık kimliği kazanır diyorlar. Yani biz zihnimizde canlandıramadığımız bir şeyi matematik olarak kabul etmeyiz diyorlar. Mesela bundan dolayı mesela sonsuzluk kavramını karşılar ve sayılar teoremi gibi, teorisi gibi, kümeler teorisi gibi derslerdeki birçok herkes tarafından kabul edilen ispatları, kavramları arkadaşlar reddediyorlar. Yani biraz bunlar da uçmuş gibi. Yani şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani sadece fiziksel olarak ne varsa onu kabul ederiz diyorlar. Yani bunların akabinde de arkadaşlar bu gördüğümüz 4 tane felsefi akımdan arkadaşlar mantıkçılar, Platoncular, biçimciler, sezgiciler gördüğünüz gibi bunlara karşı olan matematikçiler de var. Mesela bir Stewart var. Ne diyor? Yani bazı son 50 yıldır yapılan çalışmalarla diyor mesela felsefeciler ve matematikçiler arasındaki bu yarıştan, bu kadar kılı kırk yaran çalışmalardan sonra sırf onların felsefelerinden dolayı matematiği yok kabul edemeyiz diyor. Yani böyle bir yaklaşıma karşıyız diyorlar. Hani mesela sezgiciliğe karşılar. Hani biz sonsuzluğu kabul etmiyoruz diyorlar. O yüzden bununla ilgili çalışmaları kabul etmiyoruz diyoruz falan. Ya da diğer felsefi akımları da bu şekilde kabul etmeyenler var. Ve diyorlar ki matematiği illa bir temele oturtturmak zorunda değiliz. Matematiğin bir temeli olmasına da gerek yok diyen matematikçiler de var. Ne kadar cılız bir ses de kalsa arkadaşlar temele de ihtiyacı yok diyorlar. Bu şekilde arkadaşlar felsefi akımları da özetle size anlatmış oldum. Umarım faydalı olmuştur ve matematik tarihiyle devam edeceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar.